Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni Semiha Zeynep Çalık. Sizler için hazırlamış olduğumuz L G S'ye Doğru programına hepiniz hoş geldiniz. Yanımda matematik öğretmeni, meslektaşım Ahmet Yasin Şahin var. Hoş geldin Ahmet öğretmenim.
Hoş bulduk Zeynep öğretmenim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de iyiyim.
Bugün dersimize neler yapacağız?
Bugün olasılıkla devam edeceğiz.
Çok güzel.
Olasılık konumuzda toplamda beş tane kazanımımız var. Bu beş kazanımla alakalı hem örnek sorulara hem çıkmış sorulara baktığımızda iki tür soru var karşımıza çıkan.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi sadece olasılık sorularının, olasılık kazanımlarının içerdiği olasılık soruları. Bir de diğer konu ve kazanımlarla beraber harmanlanmış karşımıza gelen sorular. Örneğin çarpanlar katlarla alakalı ve olasılıkla alakalı ya da üslü ifadeler ve olasılık beraber sorulmuş ya da veri analizi ve olasılık beraber. Dolayısıyla olasılığı tek başına bir konu olarak değil de önceki konuları da hatırlayarak çalışmakta yarar var. İsterseniz bununla alakalı ilk sorumuza bakalım.
Bakalım Ahmet öğretmenim.
iki bin yirmi bir L G S Matematik bölümünün on dördüncü sorusu. Aşağıda kenarlarının uzunlukları iki üssü beş milimetre ve sekiz üssü dört milimetre olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Şeklimiz var. Bu karton kenarlarının uzunluğu iki üssü beş milimetre olan kare şeklindeki eş parçalara aşağıdaki gibi ayrılarak sırasıyla sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve turuncu renklere boyanıyor. Her bir kare şekildeki gibi kesilerek boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir karenin kırmızı kare olma olasılığı kaçtır? Şimdi olasılık konusu, olasılık sorusu, yukarıdaki bilgilere baktığımızda burada hem üslü ifadelerle alakalı bilgi verilmiş hem de olasılıkla alakalı bilgi, bağıntılar verilmiş. Şimdi sekiz üssü dört milimetreyi ben ilk önce ikinin kuvveti olarak yazayım. Dedim ki sekiz üssü dört milimetre aynı zamanda iki üssü üçün dördüncü kuvvetine eşit. Bu da iki üssü on iki milimetreye eşit oluyor. Demek ki burası aslında sekiz üssü dört milimetre olarak gösterilebildiği gibi iki üssü on iki milimetre olarak da gösterilebiliyor. Şimdi bunların bu sırasıyla kesilip atılacak olan parçaların kare olduğundan bahsedilmiş.
Evet.
Eğer bunlar kare ise dört kenar birbirlerine eşit olmalı. Yani iki üssü beş milimetre ise iki üssü beş milimetre diğer kenarlarda olması gerekiyor.
Hı hı.
O halde ben iki üssü on iki milimetrenin içerisinde kaç tane iki üssü beş milimetre olduğunu bulabilirim.
Hı hı. Tabii.
Bölme işlemi yapıyoruz. iki üssü on ikiyi bölüyoruz iki üssü beşe. Tabanlar aynı olduğu zaman üstleri çıkartıyorduk. O zaman on iki eksi beş. Buradan iki üssü yedi milimetreyi düzeltiyorum. Taneyi buldum. Ne demek iki üssü yedi tane kart? Biliyoruz ki iki üssü yedi aynı zamanda yüz yirmi sekize eşit. Yani burada yüz yirmi sekiz tane kart olabilir. Peki şeklimize bakalım. Kuralımız neydi? Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Yani burada bir örüntü var. Tekrar sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Bu örüntü devam ediyor. Her beş tane karttan sonra tekrar başa dönüyor. O halde yüz yirmi sekiz tane de kaç tane bu beşerli tekrar var? Bulalım.
Hı hı.
yüz yirmi sekizi beşe bölelim. Böldüğümüz zaman bulacağımız sonuç yirmi beş oldu. Bir de üç kalanımız var. Şimdi bu üç kalan neyden dolayı önemli? yirmi beş defa bu örüntü devam ediyor. yirmi beş defa bu örüntünün içerisinde yirmi beş tane kırmızı olacaktır.
Hı hı.
Yani bir yirmi beşimiz dursun. Daha sonra üç tane arttı. Bu üç tane arttığı da tekrar turuncudan sonra şuraya gösterelim. Buraya kadar turuncu geldi. Daha sonra yüz yirmi altıncı sarı, yüz yirmi yedinci kırmızı, yüz yirmi sekizinci mavi olacaktır.
Hı hı.
Burada bir tane daha kırmızı var. O halde bu kırmızıyı da hesaba katmam lazım. Yani yirmi beş artı birden toplamda yirmi altı tane kırmızı karemiz var.
Evet.
Toplam olasılığı sormuş. O halde yirmi altı bölü yüz yirmi sekiz bizim cevabımız olacaktır. iki ile sadeleştirdiğimiz zaman buradan on üç bölü altmış dördü elde ederiz. Doğru cevabımız C seçeneği.
Evet. Ee, Ahmet öğretmenim, şunu fark ettim. Bize verilen e, buradaki bağıntılarda, yani bize hazır bağıntılar veriliyor. Bunları bizden ezberlememizi istemiyor.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Fark ettiniz değil mi? Bizden bunu uygulayıp uygulayamadığımızı öğrenmek istiyor. Öğrencilerden bunu bekliyor. Yani ezber yapmamızı kesinlikle istemiyor.
Aynen katılıyorum. Hatta yukarıda aslında bir ipucu da var. Yani öğrenci neyle başlayacağını düşünürken yukarıda verilen bağıntının boşuna verilmediğini, demek ki bu kuralların ya da bağıntıların kullanılması gerektiğini de düşünebilir.
Evet. Hı hı.
Bu da ufak bir taktik olsun.
Evet. Diğer sorumuza bakalım.
Bir sonraki sorumuza bakalım. iki bin yirmi iki L G S Matematik Bölümünün on dördüncü sorusu. Öğrenci sayısı yirmi olan bir sınıftaki her bir öğrencinin doğum tarihi birbirinden farklıdır. Bu sınıfın öğrenci listesi öğrencilerin doğum tarihlerine göre büyükten küçüğe doğru sıralanarak oluşturulmuştur. Listenin ilk sırasındaki öğrencinin doğum tarihi on sekiz Nisan iki bin on üç, son sırasındaki öğrencinin doğum tarihi yirmi dört Mayıs iki bin on üç olmuştur. Bu listeden rastgele seçilen bir öğrencinin doğum tarihinin Nisan ayında olma olasılığı Mayıs ayında olma olasılığından daha fazladır.
Buna göre doğum tarihi yirmi beş Nisan iki bin on üçten önce olan en az kaç öğrenci vardır? Şimdi en az kaç öğrenci olduğu sorulmuş. O halde ben Nisan'ı olabildiğince az almalıyım. Şöyle yazalım mı? Mesela Nisan ayında doğanlar ve Mayıs ayında doğanlar. Şimdi ben sayıyı en az yapmam gerekiyorsa buraya on, buraya on veremem. O halde eşit olacaklar. Nisan ayında olma olasılığı daha fazla. O halde ben buraya en azı bulabilmek için, hesaplayabilmek için on bir, buraya da dokuzu verebilirim. Yani dokuz öğrenci Nisan ayında doğmuş olsun. E, düzeltiyorum. on bir öğrenci Nisan ayında doğmuş olsun. dokuz öğrenci de Mayıs ayında doğmuş olsun. Ki en az kaç öğrenci olduğunu bulabilirim. Devam edelim. Şimdi yirmi beş Nisan'dan önce olan en az kaç öğrenci var? O zaman ben yirmi beş Nisan ve sonrasında olabildiğince çok öğrencinin olduğunu hesaba katayım. Yani diyelim ki bir tane öğrencimiz bugün doğmuş olsun. İkinci öğrencimiz, üçüncü öğrencimiz, dördüncü öğrencimiz, beşinci öğrencimiz, altıncı öğrencimiz. Nisan ayı bitti. yirmi beşinden sonra olacak kısımlar. O halde toplamda on bir öğrenci olabilirdi. Bu on bir tane öğrenciden altı tanesi eğer yirmi beş Haziran, düzeltiyorum, yirmi beş Nisan ve sonrasında doğar ise o halde toplamda en az beş tane öğrenci yirmi beş Nisan iki bin on üçten önce doğmuş olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. Diğer sorumuza bakalım. Bu sorumuzu çalışma kitabından aldım. Hatta şöyle göstereyim. Çalışma kitabımda şurada e, asansörlü soru.
Evet.
Öğrencilerimize daha sonra buradan bakabilirler.
Hı hı.
Diyor ki otuz katlı bir iş merkezinde bulunan dört farklı asansörün üzerlerine asılan yazılar ve hangi katlarda durduğu açıklanmıştır. Birinci asansörümüz tüm katlarda durur. İkinci asansörümüz zemin katta ve kat numarası asal sayı olan katlarda durur. Üçüncü asansörümüz kat numarası tam kare sayı olan katlarda durur. Dördüncü asansör de zemin katta ve kat numarası ikinin pozitif tam sayı kuvveti olan katlarda dururmuş. Bu iş merkezinin on altıncı katına çıkmak isteyen Ersin Bey, asansörlerin üzerindeki açıklamaları okumadan bu asansörlerden birine iş merkezinin zemin katından rastgele binmiştir. Buna göre Ersin Bey'in bindiği asansörün istediği katta durma olasılığı kaçtır? Şimdi on altıncı kata çıkmak istiyor Ersin Bey. Mesela birinci asansörümüze bakalım. Birinci asansörde tüm katlara duracağı söylenmiş. O halde bu asansöre çıkarsa, düzeltiyorum, bu asansöre binerse on altıncı katta durabilir.
Evet.
Diğerine bakalım. Zemin katta ve kat numarası asal sayı olan katlarda durur. on altı biliyoruz ki asal sayı değil. O halde bu asansöre bindiği zaman on altıncı katta duramaz.
Kat numarası tam kare sayı olan katlarda durur. Bakın yine olasılık sorusu var. Olasılık sorusunun içerisinde asallık bilgisi var ya da tam kare ifade var, çarpanlar, katlar var.
Çarpan katlar var.
Dolayısıyla olasılığa çalışırken aslında önceki konularda sürekli atıf oluyor. Öğrenciler önceki konuları ne kadar çok yaparlarsa, yapabilirlerse, çözebilirlerse olasılıkta da o kadar rahatlayacaklar. Şimdi sadece olasılığa çalışmak yeterli olmayabiliyor. Çünkü on altının tam kare olduğunu, tam kare sayı olduğunu bilir ise buraya tik işareti atıp devam edebilir. Ama on altı tam kare miydi diye karıştırsa, karıştırırsa hem bu soruyu çözemez hem de bundan sonraki diğer benzer konularda da ortak kazanım olan sorularda takılır. Demek ki on altı bir tam kare sayıdır. O halde üçüncü asansörle de, asansörle de on altıncı kata çıkabilir. Diğerine bakalım. Zemin katta ve kat numarası ikinin pozitif tam sayı kuvveti olan katlarda durur. Evet, on altı aynı zamanda ikinin kuvveti olarak yazılabilir. iki üssü dört. Dolayısıyla dördüncü asansöre bindiği zaman da istediği kat olan on altıncı kata çıkabilir. Peki durma olasılığı nedir demişti. İstediği katta durma olasılığı. Tüm ihtimallerim dört. dört tane asansörden bir, iki, üç tanesi on altıncı katta duracaktır. Dolayısıyla cevabımız üç bölü dört yani D seçeneği. Evet Zeynep öğretmen.
Yani e, Ahmet öğretmenim şunu demek, şundan bahsetmek istiyorum. Sadece olasılık konusuna çalışayım, işte soru sadece olasılık konusundan gelecek diye böyle öğrenciler böyle bir e, yanılgıya varmasınlar. Olasılık konusunun içerisinde bütün konulardan da soru gelebiliyor.
Kesinlikle.
Yani olasılıkla bağlantılı olarak çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi ile ilgili de sorular var. Hepsini birlikte karıyor ve olasılık sorusunu bu şekilde sorabiliyor.
Çok doğru.
Yani sadece olasılık çalışarak ben kesin olasılık sorusu yaparım diyemez, değil mi?
Diyemez. Çok haklısınız. Bu, bu konu için de geçerli, diğer konular için de geçerli. Zaten L G S'yi L G S yapan, yani kazanım testlerinden ayıran en temel özellik de bu. Farklı kazanımları harmanlayıp sorması.
Evet.
Bunun için de aslında şu kitap e, biçilmiş bir kaftan.
Çalışma kitabımız, kesinlikle L G S çalışma kitabımız, beceri temelli sorularımız, her ay yayınlanan örnek sorularımız ve geçmiş yıllarda çıkmış sorularımız bizim e, başucu kitabımız gibi olmalı.
Biçilmiş bir kaftan.
Başucu sorularımız olmalı. Mutlaka çözülmeli. Hatta yeri gelmeli öğrenciler tekrar tekrar çözmeli. Ben de yeri geldiğinde öğrencilerim mutlaka sınavdan önce çıkmış soruları bir kez daha çözdürüyorum Ahmet öğretmenim.
Çok haklısınız. Ben de o zaman şunu eklemiş olayım. Bir öğrenci sınava girmeden önce ne çözmeliyim diye sorarsa ilk soru düzeltiyorum.
İlk cevabımız.
Bunun ilk cevabımız kesinlikle çalışma kitabı. Bunlar öğrencilere ücretsiz dağıtıldı.
Evet.
Bunların çözümleri Ö D S'de mevcut. Bu soruları çözdükten sonra L G S ile alakalı zihinlerinde oluşturma ihtimalleri oldukları bu ya çok zor ya da işte ya e, değişik sorular var dedikleri aslında burada her birinin örnek soruları e, karşılarına gelecek olan soruları daha rahat görmelerini, yapmalarını sağlayacaktır.
Evet, bir de Ö D S sisteminde bu soruların hepsi yüklü bir şekilde var. İsterlerse yapamadık, eğer yapamazlarsa çözümlerini, videolarını izleyebilirler. Buradan yardım, buradan yardım alabilirler. Hatta orada konu anlatım videolarımız var. Onları tekrardan açıp izleyebilirler.
Çok haklısınız, çok haklısınız.
Ahmet Öğretmenim, bugün dersimize katıldığınız için çok teşekkür ederim. Yine çok çok güzel püf noktalarından bahsettiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel yerlere değindiniz. Geldiğiniz için mutlaka, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
İnşallah faydalı olmuştur. Sağ olun. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Öyleyse ben de programımızı başarıya ulaşmak için ilk adım inanmak, sonraki adım çalışmak diyerek sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.